Merhaba, bugün seninle basıncı işleyeceğiz. Alt başlık olarak da katı basıncı ve sıvı basıncı ile devam edeceğiz. Video içinde senden bir isteğim var. Sana soru sorduğumda lütfen videoyu durdur ve cevabını ver. Şimdi basıncın tanımına baktığımızda aslında basınç birim yüzeye uygulanan dik kuvvettir. Sağ taraftaki adamın ağırlığından ötürü zemine uyguladığı bir kuvvet var. Ve aslında bu kuvvetin etkisiyle de zeminde bir basınç oluşmakta. Peki basıncın formülü nedir? Basınç kuvvet bölü yüzey alanıdır. Birimi ise basıncın Pascal, kuvvetin Newton ve yüzey alanının metrekaredir. Sana bir soru daha soracağım. Sence katı basıncı bu formülden yola çıkarak nelere bağlıdır? Katı basıncı aslında uygulanan kuvvete ve yüzey alanına bağlı. Tam da formülde olduğu gibi. Peki katı basıncı kuvvet ilişkisine baktığımız zaman iki tane cismim var burada. Aşağıda da süngerim var. Bu cisimlerin yüzey alanları aynı olmasına rağmen neden sence sağ taraftaki cisim daha fazla aşağıya indirmiş süngeri? Çünkü sağ taraftaki cismin uyguladığı kuvvet yani ağırlığı daha fazla. O yüzden de basıncı daha fazla. Yüzey alanı sabit olmasına rağmen ağırlığı fazla olanın basıncı fazladır. Katı basıncı yüzey alanı ilişkisine baktığımızda ise iki tane cismimizin ağırlıkları yani uyguladıkları kuvvet aynı. Ama bu sefer de yüzey alanları farklı. Peki sence sol taraftaki cisim neden daha fazla süngeri aşağı indirmiş? Çünkü sol taraftaki cismin yüzey alanı daha küçük. Yani yüzey alanı küçük olanın basıncı daha fazladır. Günlük hayatta katı basıncını artırmaya yönelik örneklere baktığımızda ise topuklu ayakkabı, çivi, iğne ve raptiyenin yüzey alanının çok az olduğunu görürüz. Yani basıncı çok fazladır. Yine krampon ve bıçak da aynı örneğe dahildir. Mesela bıçakla ekmek kesmek istiyoruz. Bıçağın yüzey alanı ne kadar azsa basıncımız o kadar fazla olur ve ekmeği o kadar kolay keseriz. Günlük hayatta basıncı azaltmaya yönelik örneklere baktığımızda ise kar ayakkabıları, botlar, iş makinelerinin paletleri ya da tırlarda, trenlerde teker sayısının fazla olması yine basıncı azaltmaya yönelik örnektir. Mesela karda yürüyoruz. Bot mu tercih ederiz yoksa topuklu ayakkabı mı? Aslında bot tercih etmemiz gerekir. Çünkü eğer topuklu ayakkabı giyersek basıncımız çok fazla olur. Yüzey alanımız az olduğu için. Bu yüzden de karda yürüyemeden içeri batarız. Filleri düşünelim. Filler çok ağır hayvanlardır. Yani kütleleri çok fazladır. Bu yüzden de fillerin ayak tabanları çok geniştir. Eğer fillerin ayak tabanları ince, az olsaydı, yani yüzey alanları daha az olsaydı filler yürüyemez ve düşerlerdi. O yüzden de fillerin ayaklarının yüzey alanları fazla, basınçları azdır.
Katı basıncı ile ilgili örneklerimiz bu kadar. Şimdi sırada sıvı basıncı var.
Şimdi de sıvı basıncıyla devam edelim. Sıvı basıncı, sıvılar akışkan oldukları için aynı zamanda kabın şeklini aldıkları için de yalnızca kabın tabanına değil, temas ettikleri tüm yüzeylere de basınç uygularlar. Şimdi burada videoyu durdur. Sence sıvı basıncı nelere bağlı olarak değişebilir diye sor kendine. Sıvı basıncı sıvının derinliğine, sıvının yoğunluğuna ve yerçekimi ivmesine bağlı olarak değişebilir. Derinlikle ilişkisine bakalım. Şimdi burada iki ayrı kap verilmiş, su dolu kap. Burada ilk kap ikinci kaba göre derinliği daha az. Bu yüzden ilk kaptaki basınç daha az olacak. Böylelikle de yükseklik daha az olacak. Ama ikinci kapta derinliğim arttığı için yüksekliğim de basıncım da artacak. Bu şekilde yüksekliğim de artmış olacak. Burada da ayrı bir örneğimiz var derinlikle alakalı. Burada bir kap verilmiş. Kap üçü farklı yerden delinmiş. En alttaki delikten su daha fazla ileri gitmiş. Bu neden oluyor? Basınçtan dolayı. Yani derinliğimiz arttığı için basıncımız da aynı doğrultuda artmış oluyor. Yoğunlukla ilişkisine bakalım. Su ve yağ verilmiş bir kaplar var. Suyun yoğunluğu yağdan fazla olduğu için sudaki basınç daha fazla olacak. Böylelikle yüksekliğimiz de daha fazla olacak yağ dolu kaptakine göre. Burada 3 ayrı kap verilmiş. Şekilleri farklı olsa da yaptıkları basınç eşittir. Neden? Çünkü sıvı basıncı yoğunluğa, derinliğe ve yerçekimi ivmesine bağlı olarak değişir demiştik. Burada yani kabın büyüklüğü, şekli veya sıvı miktarı sıvı basıncını etkileyemez. Bileşik kaplara bakalım. Şekil ve kalınlıkları farklı olan kapların tabanlarının birleştirilmesiyle oluşan bir sistemdir. Kap tabanındaki basınç eşit olacağından kapların şekil ve büyüklükleri farklı olsa da hepsinde sıvı seviyesi eşit olur. Sıvı basıncıyla alakalı yani ondan örnek alınarak yapılan bir günlük hayat örneği var. Burada su deposu var. Su depoları şehirden genellikle yükseklere kurulur. Neden? Çünkü bu şekilde su deponun yüksekliğine kadar çıkabilir. Yüksek binalarda en üst katlara su rahatlıkla ulaşabilir. Yani bunun için de ek pompa gerekir. Pascal prensibinden bahsedelim. Fransız bilim insanı Pascal der ki, kapalı bir kaptaki sıvıya uygulanan basınç bu sıvının ve kabın her yüzeyine aynı şekilde iletilir. Şekildeki sistemde ise Pascal prensibinden yararlanarak yapılan bir örneğimiz var. Burada sıvı basıncı aynen iletileceğinden küçük pistonun tarafında küçük kuvvet oluşurken büyük pistonun tarafında büyük kuvvet oluşur. Şimdi günlük hayatta Pascal prensibi örnekleri var. Örneğin dişçi koltuğu, hidrolik fren sistemi, berber koltuğu, itfaiye merdiveni ya da kriko bunlar örnek olarak verilebilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.